Anne kız beslenme uzmanlarımız Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Ne güzel sizi görmek.
Hoş bulduk. <laughs> Sizler de aynı şekilde.
Hemen sürpriz sorumuzla başlayalım sohbete. İzliyoruz.
Gençlik Rüzgarı Sokak'ta, Taksim'deyiz şimdi. Yanımda kim var? Adın ne?
Ela.
Ela yanımda. Bakalım Ela'ya soracağım. Ela'cığım, sihirli bir değnek olsaydı acaba vücudunda neresini değiştirmesini isterdin?
Imm, yüzümde mi? Yoksa vücudumda?
Yok, vücudunda.
<chuckles> Imm, karnım mesela çünkü gitmiyor, evet.
Ka- karın. Heh, neden gitmiyor sence?
Imm, bilmiyorum, uğraşıyorum ama yine de gitmiyor.
Gitmiyor. Ben, ben de seni çok iyi anlıyorum.
Evet.
Bakalım karın bölgesinin gitmesi için artık hangi teknolojiler var? Uzmanlarımız senin için cevaplasın.
Yani illa, emm, aç mı kalmam mı lazım karnım gitmemesi için?
Karnının gitmesi için aç mı kalmalısın yoksa ne yapmalısın?
Çok güzel soru.
Imm, yani bilmiyorum da ne yapmalıyım ama spora başlayacaktım bir gün, arkadaşlarımla konuşmaya çalışıyordum. Spora başlayacağız beraber, bir bakacağız.
Bakalım, deneyelim.
İnşallah bakacağız.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Evet, sevgili Suzan Ogan'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Aç mı kalmam lazım diyor.
Çok güzel sormuş ya.
Ya hakikaten öyle değil mi? Aç mı kalmamız lazım? Çünkü bu göbek bir türlü gitmiyor.
Hayır.
Spor yapsak da gitmiyor aslında bazen. Öyle zorluyor ki benim, benim için de geçerli bu durum.
Evet. Aslında iki şey konuşalım.
Bence çok güzel.
Bir, spora birlikte başlama konusu. O hep oluyor.
Evet.
Hep bir yandaş arıyoruz spora başlamak için, öteliyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Ee, ve diğer konuda e, aç mı kalmam lazım?
Aç mı kalacağım? Şimdi şöyle, yani e, aslında genç yaşında, e, evet çok genç yaşında, genç kızımız bence.
Değil mi?
E, ama e, burada yine e, temelinde bir yanlış beslenmesi var. E, biz şöyle anlıyor, anlıyoruz ya beslenmeyi. Yani diyet yaptığım zaman hani aç kalacağım, ölümüne yapacağım. <laughs> Sonra istediğimi tekrar yemeye başlayacağım. İşte bu değil, yaşam tarzı olması gerekiyor. Şimdi orada aç kalsa da aç kalsın, tekrar kilo vermeyecek, göbeğinden kilo veremeyecek. Ciddi anlamda spor yapacak, yine veremeyecek. Hatta tam tersi bir şey olacak. Göbeğine yüklenecek, alttaki kas yukarı yükselecek, oradaki yağı sıkıştıracak, kesinlikle veremeyecek.
Ben bir yağ replikasını bir alıp göstermek istiyorum aslında.
Bence de bir görsel şekillenmesi lazım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi aslında Ela'nın karnı bence gevşek bir karın değil.
Yok, sıkı bir karın.
Göründüğü kadarıyla çok sıkı bir karnı var onun.
Evet, sıkı.
Ve bu sıkı karın da iki kilo burada, buraya koyduğumuzda düşünebiliyor musunuz arasındaki farkı?
Şimdi spor yapacak. Aşağıdan ne yapacak? Spor yapacak.
Ne yapacak? Hadi bakalım Ela'cığım.
Ne yapacak?
Sen şimdi spor yapacaksın, ne yapacaksın? Konuşalım. Spor yapınca kası büyüteceksin.
Evet.
Kas büyüdükten sonrasında üstündeki yağ, yağ dokusu ya bu. Yağ dokusunu iyice sıkıştıracaksın. Zaten muhtemelen sert bir yağlanman olduğu için kası da alttan ittirdiğimiz için daha da iri görüneceksin. O yüzden de burada yapman gereken şey spor, her zaman yapalım, sağlığa faydalı vesaire ama karnımızdan gitmesi için spor yapalım ama onun dışında bir kan değerlerine bir bakalım. İnsülin direnci var mı bir kere? Ailede şeker hastalığı var mı? Çok büyük ihtimalle var. Bence tiroidlerle de ilgili bir sıkıntı var gibi hissediyorum.
Olabilir. Ya yüzde öyle gözüküyor.
Ee, evet, hani dolayısıyla bu T üç, T dörtlere bakılmalı, anti T P O'lara bakılmalı, açlık insülinlere bakılmalı, açlık kan şekeri. Yani bunun şey yolu aç kalmak değil.
Yani şöyle, şimdi biz burada nasıl tedavi edebiliriz? Biz burada şöyle yapacağız. Bize geldiğini farz edelim, o hayalini gerçekleştirdiğimizi farz edeceğiz. Ee, ki yapacağız. Ee, burada e, önce değerlere bakacağız. Değerlere baktıktan sonra bu çok sert bir yağ dokusu olduğu için burada bunu önce bir eritme.
Tabii.
Diyeceğiz ki o süreçte sen spor yapma.
Eritmek gerekiyor.
Heh, yapma diyoruz.
Yapılmayacak.
Yapma diyoruz. Heh, dokuyu daha, yağı daha çok
Sertleştirmeyelim diyoruz, değil mi?
Yani spor yap ama kardiyo yap.
sertleştirmememiz lazım. Heh, yani bunu daha çok sertleştirmememiz lazım. Dolayısıyla onu bir çözmemiz lazım. Bir de gerçekten böyle bakın bu yağ. Yani bir yerde daha fazla, bir yerde daha az, böyle yayılmış bir şekilde homojen değildir yağ dokusu. Hep böyle farklı farklı böyle. Dolayısıyla biz bunu tek seanslık çalışmalarda, tek bir seansta dört saat, belki üç saat geniş bir şekilde dokuyu göreceğiz. Kişiye göre değişkenlik arz eder bu. Ama biz onun dokuyu dokunup görmemiz gerekiyor. Ondan sonra da bu yağı oradan çözmemiz gerekiyor. Eğer ki çok sert bir yağ dokusuysa onu o zaman tek seansta çözemiyoruz.
Evet. Çok sertse çözemiyoruz.
Hayır,
Çoksa peki
Çözemiyoruz.
çözemiyoruz.
çözebiliyor muyuz?
Haftada bir
Efendim?
Çoksa ama yumuşaksa çözülüyor.
Çok ve yumuşak, orta yumuşaklıkta, orta.
Hımm.
Ama çok aşırı sert bir dokuyu çözmek imkansız.
Evet. Çözülmüyor. Kaç seansta çözülür?
O zaman, o zaman işte ya bazen bu böyle iki üç seans da olabiliyor. Hani hemen orada çok güzel bir menü, vücudun kendi enerjisini yani kullanabilecek, yani orada hücre yağı yakacak kapasiteye getirmemiz lazım. Şimdi biraz tıbbi oldu ama siz yemeyince ne oluyor? Orada gidip de yağdan kullanıp buradan kullanmıyor. Çünkü ne görüyor? Tehdit görüyor burada. Ben diyor, ben diyor yağ yakmayayım çünkü hiçbir şey yemiyor bana.
Tabii. Stokluyor bu sefer.
Stokluyor, daha fazla stokluyor.
Tabii.
Onu yakar hale getirip ondan sonra cihaz tedavilerimizi, hangi cihaz o dokuya uygunsa, yani bizim hani gerçekten bazen böyle e, içeride bir geniş bir şeyimiz var. Cihaz parkurumuz var. Orada o dokuya uygun cihazı seçip ona göre tedavi protokolü uygulanması lazım.
Ameliyatsız, neştersiz, bıçaksız incelme.
Evet. Aynen.
Evet.
Aynen bu.
Bu anlamda çok değerli bir işlem.
Aynen. Çok değerli ve kişiyi sağlıklı bir şekilde nekaat dönemi olmadan sağlıklı bir şekilde zayıflatmak, inceltmek ve sıkılaşmak çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum.
Programımızın beslenme uzmanı Gülşen Altın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam. Sizi görmek ne kadar güzel.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam biz kadınların aslında kaçınılmaz sonu diyelim. E, menopoz ve premenopoz döneminde e, kemik erimesi, aslında osteoporozun etkilerini görmemek için neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya şöyle, e, günümüzde en büyük sorun, e, herkes şunu sanıyor ya, menopoza girince bir takım sorunlarla karşılaşacak kadın. E, ben sorduğum zaman da ben daha çok iyi şu an hani menopoza girmedim diyor. Oysa bizim menopozdan önce, yani perimenopoz dediğimiz süreç on beş yıl neredeyse. Yani otuz beşten sonra aslında biz perimenopoza bir süreç gidiyoruz.
Hah.
Burada zaten hormonlarımız olağanüstü yavaş yavaş bazen de dik bir şekilde aşağıya düşüyor. Şimdi östrojen ve progesteron, testosteron bizim için çok değerli hormonlar ve bunlar düştüğü zaman da bizim zaten kemik erimemiz bir yerde başlıyor. Ee, eğer kişi buna ek olarak da beslenmesine de dikkat etmiyorsa, ki şu an yeni moda artık hemen hemen her kadında neyse, e, süt içmiyorum, yoğurt bende şişkinlik yapıyor, laktoz bende işte intolerans bende yaratıyor, e, alerjim var gibi bir takım sorunlar çıktı.
Evet. Bebeklere daha uygun deniyor, yetişkinlerin hazmedemeyeceği konuşuluyor.
Aynen, aynen. Şimdi ben, e, benim için her zaman hasta verileri çok değerlidir. Son gerçekten bir yıldır gelen hasta vakalarının hepsinde hemen hemen kemik erimesi var. Ya elli yaşlar değil bakın, kırk beş yaşlarda tabii.
Öyle mi?
Yani çok genç yaşta ciddi kemik erimesi var yani.
Çok erken. Evet.
Şimdi ben bunu bu süt ve süt ürünlerine bağlıyorum bir. İkincisi e, mide ilaçlarını çok fazla kullanıyor hanımlar. E, mide ilaçları kemik erimesi yapar.
Mide ilaçları mı? Öyle mi?
Evet, çok tehlikelidir. Bunu her zaman söylüyorum ve ben hemen keserim mide ilaçlarını. E, tabii ki işte kortizol e, tedavisi, kortizon tedavisi çok ciddi kemik erimesi yapar. E, onun için mesela bunlara çok dikkat etmek gerekiyor hepsine. Şimdi şu e, kadınlar tarafından bilinmesi gerekiyor. Demek ki biz on beş sene önce bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor ve mümkünse her gün iki yüz iki yüz elli gram yoğurt, süt. Ee, burada da hani benim gibi tolere edemeyen varsa manda yoğurdu, keçi yoğurdu, koyun yoğurdu, e, sütünü tercih edebilirler.
Süt mü, yoğurt mu yoksa kefir mi? Nasıl olarak tüketelim?
Hepsi neyi seviyorsa her şey, tabii ki kefir daha hani bakteri açısından önemli ama neyi seviyorsa, ben sütü sadece kahvede seviyorum ama yoğurdu e, tüketiyorum ve seviyorum. O zaman onu yiyeceğim.
Yani sebzenin yanında bol yoğurt tüketeceğim. iki yüz iki yüz elli gram mutlaka tüketmeleri gerekiyor.
iki yüz iki yüz elli gram.
Peynir yesin ama bunları yiyemiyorsa da mutlaka kalsiyum takviyesi almak zorunda. Bakın çıt çıt kırılıyor. Kırıldıktan sonra bunun şey yok. Bir yere vurur tak diye. Ya dün daha bir hanımın değerlerine baktım, şoka girdim. İnanamazsınız yani, böyle kalçada boşluk oluşmuş. Yani en ufak bir böyle bir yere darbede orası kırılacak. Bakın o kadar tehlikeli bir şeyden bahsediyoruz.
Kaç yaşında?
kırk iki yaşında daha.
Ne diyorsunuz?
Bakın kırk iki yaşında hasta. O yüzden bu ekranlar bizim e, bilgilendirme, karşıtı insanları bu konuda e, gerçekten uyandırma, farkındalığını sağlama e, bir platformumuz.
Çok doğru.
Dolayısıyla buradan tekrar tekrar bu konuda dikkat etmelerini ve kendilerine çok fazla özen göstermeleri, mümkünse de yani antrenman yapmaları, biraz egzersiz yapması da, tamam oraya gitmiyorsak en azından <laughs> yoğurt süt içelim ve yiyelim. Yani bunlara dikkat edelim istiyorum. Yani çok değerli çünkü kırıldıktan sonra her şey boş. Yani o yüzden e, her e, yıl en az bir kere kemik ölçümümüz yapılıp, ama siz kemik ölçümü yaptırsanız dahi ince içerideki e, durumlarınız ortaya çıkmıyor. Gayet iyi çıkar ama iki yıl sonra kemiğinizin içi boşalmıştır. O yüzden lütfen bu konulara dikkat edelim diyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz tüm bu faydalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın diyetisyeni Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel sizi görmek.
Teşekkür ederim. Sizi de aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında belli kesim insanların yaptığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Programda bunu konuşalım. Böyle gece uykudan uyanıp yemek yemek, atıştırmalıklar ya da uyumadan önce yapılan atıştırmalıklar.
Evet.
Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Neden yemek yiyoruz gece uyanıp?
Gece yemek yediğini çoğu kişi farkında değil, biliyor musunuz? Sabah uyandığında kırıntılardan falan anlıyorlar.
Gerçekten.
Ee, tabii tabii yani bu artık bir hastalık bence ee, ve gerçekten de hastalık kategorisinde değerlendirilmeli.
Gerçekten.
Yani biz bu kişileri asla ve asla eleştirmemeliyiz. Özellikle eşler ve çocuklar bunu çok yapıyor. Neden gece yemek yiyor? Bunu buluyor olmamız lazım.
Evet.
Bir kişi gece yemek yiyorsa bir, kesinlikle ve kesinlikle gün içerisinde yanlış besleniyor ve gece açlık kan şekeri düşüyor. Düştüğü için onu uyandırıyor. Bakın Nefise Hanımcığım, biz artık bunu kanıtlıyoruz. Ne sayesinde kanıtlıyoruz? Yapay zeka teknolojileri sayesinde kanıtlıyoruz.
Öyle mi?
Ben danışanlarımda yapay zekadan çok faydalanıyorum. Çünkü evet, kan tahlillerine bakıyoruz, ona göre değerlendiriyoruz ama nerede düşüyor, nerede çıkıyor ancak bu tarz yapay zeka teknolojileriyle anlayabiliyoruz. Burada gördüğüm benim kola takılan glikoz ölçerlerle birlikte fark ettiğim çok net bir şey var.
Bana bir kişinin problemi eğer Gökçe Hanım ben geceleri kalkıyorum ve yemek yiyorum diyorsa o zaman tamam, hemen bir kan şekeri takibi yapıyoruz ve gece ellilerin altına düştüğünü görüyoruz kan şekerinin. Vücudumuz ve hücrelerimiz bizim çok akıllı. Her zaman söylüyorum. Vücudumuz bizden daha akıllı diyorum hücrelerimiz. Yani eğer bizi gidip eğer uyandırıyorlarsa ve o anda bir karbonhidrat istiyorlarsa bu çalışmalarını sürdürebilmek için istiyorlardır.
Evet.
O an bir yakıta ihtiyacı var ve bu yakıtı sizden alıyor olması lazım.
Ve bu bir alışkanlığa dönüşüyordur, öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu bir alışkanlığa dönüşüyor. Yedikçe tabii ki yemek yemeği getiriyor. Bir iki gün kalkıyor vücudundaki bir problemden dolayı ve artık bunu sürekli yapar hale geliyor.
Tabii rutine dönüşüyor her şey, yaptığımız her şey.
Evet, yani bir danışanımın eşi mutfağı kilitliyordu. Yani mutfağın kapısını kilitliyordu.
Gerçekten <laughs> çok iyiymiş.
Aynen öyle, anahtarı da saklıyordu. Ama ona rağmen danışanı bu sefer çekmecelere koymuştu, çözümü bulmuştu. Ve yapmak da zorunda. Yapmak zorunda çünkü elinin altına inen bir kan şekeri gece sizi uyandırmazsa bu farklı bir şekilde sağlık problemlerine neden olur. Allah korusun, çok daha farklı noktalara gider. Nedir bu? Genelde hipoglisemi çıkar arkasından, diyabet çıkar arkasından, insülin direnci çıkar arkasından. Bunlar önemlidir. Dolayısıyla baktığımızda biz neden bunu yapıyorsun? Tamam, bunun yapılması lazım.
Neden bunu yapıyoruz? Evet.
İşte dediğim gibi kan şekeriyle ilgili sıkıntılar var. Bu durumda o zaman ne yapacağız biz?
Ne yapacağız?
En büyük yapılan hata şu oluyor. Şimdi kişi geceleri yiyor.
Evet.
Gece yediği için sabah çok pişman uyanıyor. Ve sabahtan itibaren diyor ki ben bugün diyete başlıyorum, hiçbir şey yemeyeceğim. Sabah yemiyor. Öğlen yemiyor.
Oh.
Bakın akşam itibariyle vücuda doğru enerjiyi vermediği için bu overeating dediğimiz çok yüksek bir yemeğle sonuçlanan bir süreç ve tam anlamıyla onun vücutta yaratmış olduğu dalgayla gece bir daha kalkıyor.
Farkına bile varmadan diyorsunuz.
Farkına bile varmıyor. Çünkü akşam o kadar çok yiyor ki bu birinci sebep oluyor. İkinci sebep saat beş gibi yeme yemeği sonlandıracağım diyor. Bu da çok karşılaştığım bir problem. dört gibi beş gibi yemeyeceğim diyor. beşten sonra hakikaten de yemiyor.
Yemiyor.
Yemiyor ama ne oluyor? Gece yatıyor.
Tabii.
O sırada kan şekeri öyle bir düşüyor ki. Çünkü herkesin fizyolojisi saat beşte ye ve bitire odaklı çalışmaz.
Doğru. Saat kaçta uyuyor kim bilir, değil mi?
Hah, aynen öyle. Kaçta uyuyorsun? Gün içerisinde kendine ne verdin? Hücrelerinin ihtiyacı olan enerjiyi sen verdin mi bir kere? Dolayısıyla biri saat beşte yer ama asla kilo veremez. Diğeri beşte yer, çatır çatır kilo verir. Burada önemli olan senin vücudun nasıl? Senin hücren ne reaksiyon gösteriyor? Bunu buluyor olmamız lazım.
Tabii.
Dolayısıyla işin özeti gün içerisinde kaçta sonlandırdın yemeğini? Eğer beşteyse hemen saat yedi sekize çekiyorsun.
Hımm.
Hemen yedi sekize çekiyorsun. Onun dışında dediğim gibi gece çok mu yiyorsun? Onu hemen sabah alacaksın. Sabah daha çok yiyeceksin. Akşama doğru daha azaltacaksın. Ve tabii ki karbonhidrattan fakir besleniyor olmamız lazım. Çıkartmamız lazım. Bir de yatmadan önce bir bardak ayran ya da bir kase yoğurt gibi bir protein kaynağı tüketirlerse bunun olmadığını görecekler.